Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir PubgMobile videosuna daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar yeni harita olan Livik'te oynuyoruz. Ki zaten bu aralar full Livik oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten harita çok hoşumuza gitti. Tek eksik yanı çok fazla adamla başlamıyor. 50 küsür falan başlıyor. O yüzden bol killi mücadeleler çıkmıyor ama bu videoyu da sizlerle paylaşmak istedim. Video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
İbo bak çok kötü düşen.
Ay İbo bu.
Ya abi niye böyle dışarı düşüyor bu ya? Yardır abi.
Yükleniyor.
Ananı çok kötü geldiler. Ananı satayım, 50 kişi geldi, ben ölüyorum.
Harbiden geldiler. Sen neysin?
Adam arkamda.
Ben dışarıda kaldım.
Silah yok.
Yumruk sallıyor ha.
Önümüze geldi.
Tabanca mabanca bir şey yok.
Adam benden önce silah aldı. Önünde önünde önünde.
Öldüler. İkisi de öldü.
Önümde ben ölüyüm.
Ay yükleniyor diye ya.
Geliyorum. Biri daha gitti. Hepsi öldü.
Öldü. Yok arkadaş yok.
Benim burada adam olması lazım.
Yükleniyor diyor, kalıyor öyle, sinir oldum. Bizim internette sıkıntı var.
Kendi internetinle oynasana.
İbo bak çok kötü düşen.
He?
Kendi internetinle oyna.
Onu da açma. AK var mı? Neyse ben AK aldım.
Shotgun'ı var ya, çok güzel kullandım ya. Kendimi çok seviyorum ya.
I got supplies.
Fatih bana dürbün ver. Erkan'ı ikna et, Tantuni'ye gidelim.
Ne? Hiçbir şey anlamadım.
Bana dürbün ver. Erkan'ı ikna et, Tantuni'ye gidelim.
Ne alaka şimdi bununla bu?
Kanlı maç.
Dürbünle ne alakası var bu işin? Onu anlamadım.
Oyun oynuyoruz.
Araba gelecek, haberiniz olsun.
Araba kasması oldu.
Dürbün vereyim mi? Lazım mı?
<laughs> Var ver.
<laughs>
Var ver, evet.
Ne?
Var ver.
Ver ver.
Kaç istiyorsun?
La ver 4, 8, 10 ne bileyim ver işte 6 bir şey var.
La bende iki tane var zaten. İkisi de silah takılı. <laughs>
La versene birini.
M5 var burada.
Veriyorum. Az dur. Veremiyorum. Allah Allah dur ya. Gel la gel veriyorum. Hay senin ses ya ananı.
Yarım tutamak komp lazım.
La hadi.
Ses. La ses şey çıktı önüme. Heh al.
Ya git ya.
Ya bu Fatih nerede belediye oldu?
Drop attı. Drop Ahmet abi niye almadın?
2x vardı ama. 2x'in abi.
Ben ne yapacağım ya? Allah Allah, 6x var bende de sadece.
Ya iki tane dürbünüm var dedin oğlum. Ne bileyim iki tane 4x'in falan var sanıyorum ben senin.
Kar 95 var burada.
I got supplies.
Ha yok. Bak drop.
Erkan odada kar 95 var.
Nerede?
Ha burada.
Drop attı bak tepemize. Drop at. Drop
Aynı evde miyiz?
Nerede? Oğlum buradasın, gelsene.
drop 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 drop.
Lan araba kasması oldu.
Drop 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 drop.
İbo bak çok kötü düşer.
Watch out.
Drop atıyor çünkü tepemize.
Marked a location.
Nerede drop?
Ana drop var ya da.
Abi kaskım bile hala bir ya.
Ana iki tane AM var. Aa pardon, Mac M24 düşebilir.
Allah'ım ne diyor bu ya.
Marked an airdrop.
Oha iki kişi.
Alamadım ki.
İki kişi var beyler. Ya ya. Canı birbirine.
Nerede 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 nerede?
Karşımda abi burada.
Watch out.
Hadi erkek sen göster kendini hadi.
Açık ettim kendimi, Ahmet sağa koşuyor.
Adam o açıkta bak açıkta.
Pas.
Marked a location.
Ağaç orası. Ağaç ağaç.
Yedi benden bir iki tane.
Nerede?
Benden de yemişti de.
Aa burada safe misin ya? Bilseydim tutardım ben altı
Değil değil.
Dur.
açık diye adama. Burası safe la kardeşim.
Arkalıyorum ben şimdi onu.
Fatih tek gitme, iki kişiler Fatih.
Erkan ne yapıyor lan? O neydi lan?
İnan hiç fark etmez be abi.
O değil de herhalde ölecek gibime geliyor. Erkan Ahmet'i tut, ben can basayım.
Kar 98 var burada.
Bende de kit yok ha.
Bas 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 bas. Ahmet saldım bir tane.
Ben sağ atacağım.
Saldım ben saldım.
Ben aldım, bırakıyorum iki tane.
Tıt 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 tıt. Kar 98 var, 6x atabilirim isteyene.
İkisi öldü mü?
Adamlar öldü mü?
Öldü.
Bir tanesini benden şey yediydi. M24.
Ben adamı öyle bir vurdum ki. Nasıl ölmedi anlamadım.
İbo bak. Tövbe Allah'ım.
Tövbe tövbe. Allah Allah.
Kim kit istiyor şimdi? Adam var lan aşağıda.
Abi böyle de çalmazsın ya.
Tecavüze uğradı Ahmet.
Sakin sakin. Arkadan biri sıktı.
Hayır hayır.
Bunu kim vurdu? Hangi ara vurdu zam ya?
Şimdi
Kör oldu.
Arkalı önde alındık. Arkadaki ne oldu?
Abi. Skop lazım skop.
6x verebilirim bir diyorum birine.
Ver ver ver.
Ben büyük ihtimal öldüm burada.
Nerede abi adam, işaret atın ya.
Burada adam vardı.
Öldü hepsi la.
Mehmet bot bu. Fatih 6 var.
Attım. 6. Aha geldiler. Gelin gelin gelin, adamlar geliyor. Aha. Neredesin lan sen?
Fatih dürbün versene bana.
İşaret atsanıza.
Göremiyoruz.
Arkanı aldı.
Ahmet gel atayım.
Ya tamam tamam al.
Dedim ya 6x vermem.
Gördüm.
Gör.
Marked a location.
İşaret atıyor mu?
Koşuyor.
Oha lan.
Ay, hem vurdum hem yedim.
Anı başka yerden
Önümüz var.
Sık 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 sık.
sıkıyor.
Sık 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 sık. Sıktırma bana, sıktırma bana. Tamam tut.
Göremiyorum dur. Aa gördüm.
Pardon. Ahmet sağında da var.
Tutuyorum ben.
Ahmet sağında da var.
Body shot'lı. Bir tane daha body shot'lı.
<laughs> Soldakiler nerede? Gördüm.
Hangi kayada bu adam ya?
Düşük o adam. Ben ölüyorum.
Şuradan biri geçiyor.
Marked a location.
Ay.
Kaya beni çok engelledi.
Hadi be. Göstermiyor.
Başka yerden sıkıyor adam.
Tamam, tamam.
Ben sollu yukarı çıkıyorum. Adamı tutacak büyük ihtimal.
Göstermiyor.
Büyük sıkıntı da olabilirim.
Mehmet bekle beni.
Hepsi öldü.
Geliyor. Tamamdır.
Tamam.
SKS bunda da var da. Abi kimse de uzatma şarjörü yok ya.
Altıyı alın o zaman burada. Ha burada var mıydı? Yok.
Gidelim yavaştan.
Aynen.
Altı lazım mı bir kimseye?
Tutamaksız oyun oynuyor. Şunu alıp gidelim.
Marked a vehicle.
Ananı avradını. O öyle olmaz ölmez lan öyle.
Ben dedim ama ben dedim.
Vadeli.
Oha ya. Bana gelsin biri bana gelsin.
Orada drop tutuyor dedim ben.
M24 yedim.
Biri bana gelsin.
Nerede adam? Göremiyorum ben adamı.
Kayada.
Düşük. Düşük o adam.
İşaret
Ahmet abi,
Hayırlı lan.
var mı?
Ahmet abi sen de bana gel.
İşaret varmış. Ne?
Hicileme. İşaret atıyorum.
Düşman görüldü.
Düşük orada. Adama bağlı. Quick pick atayım. O ses ne lan?
Abi ses yankı yapıyor ya.
Ben de yapmıyorum.
Smoklandı orası.
Aa içeriden çıktı. Bekle.
Nasıl yemedin ya?
Alana düşebilir o. Canı bir de.
Düştü.
Önümdeki ne yaptı beni?
Şurada şurada.
Marked a location.
Binada da.
Oğlum adamı düşürdüm ben.
Öyle dur.
Kime sıkıyorsa lan?
Arkadan sıkıyorlar bir tane de. Ne oluyor ya?
Beyler burada da var.
Marked a location.
Şunun arkasına kaçtı.
Arkadan.
Bir tane body yedi benden.
Göster o kafanı. O küçük kafanı göster.
O kayada mı Mehmet?
Bilmiyorum ki.
Nerede?
İşaretinize değil mi?
Oraya kaçtı da göremedim. Ne tarafa gitti?
Abi şuraya biri sürünüyordu ya.
Ben loot'a giriyorum. Bunlar ne yaptı acaba?
Bak arkadan da geliyorlardı. Evin olduğu yerden.
Sürünüyordu buraya biri.
Aha önümde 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 gel gel.
Arkandayım.
Önümde adam.
Ha,
Adam önümde.
Soldan yiyorum.
alana gidiyorum ben.
Soldan yedim.
La ayak sesi geldi zaten, adam kayboldu. Ananı satayım.
Bitik mi orası?
Bitti bitti direkt öldü. Bas gel gel.
Adam kayının içine girmiş Erkan bildiğin. Kayının içine girmiş şuraya. Gözükmüyordu.
Mehmet çok durma orada, aşağıdan sıkıyorlar.
Açtım yeri. <laughs>
Nereden sıkıyorlar arkadan?
Eğimin arkasında bir yerde, tam bilmiyorum. Ya evlerin orada.
Beni oyundan atacak. Beni oyundan atacak, haberiniz olsun.
Oğlum iki kişi kaldı zaten ya. Atmasın.
Oyundan atacak beni telefon. Atarsa söverim zaten.
Neredesiniz lan?
Yanlara dikkat.
Kastı.
Ha oyun takılmaya başladı yine.
Büyük ihtimalle evlerdeler de.
Bomba attım bir yere.
Hadi. Şimdi de sık. Gördüm galiba.
Bomba geldi bize. Adam yerimizi biliyor.
Nerede adam?
Çatıda.
Hangi çatı?
Marked a location.
Arkadaşı da orada.
Bir bomba salladım.
Abi kaç tane vuracağım ya?
Nereye gitti o bomba ya? Baskın basanındır.
Ananı bomba geri geldi.
Basma basma çıksın.
<laughs>
Üst kat dolu. <laughs>
Hay oradan.
Çaldın.
Evet arkadaşlar, bir PubgMobile videosunun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici davranın. Bay bay.